Geliyorlar her gün iki gün, üç gün işte kafalarınca yapıyorlar. Sabahtan akşama kadar çalışıp gidiyorlar.
Aa, teşekkür ederiz.
Bordosunu da diyorum şu tersinden yapıvereyim, kasnağı çıkarmadan.
Hı, evet evet kenarlarından yapabilirsin.
Çok güzel şeyler var burada. Harika, harika. Şemsiye.
Hadi kule yapalım.
Kule yapalım bunlardan. Diğeri nerede? Onları da aldım. Onları da kule.
Araba çünkü.
Erken çıkabiliyor muyuz? Oradan şey alayım ayrı bir salona, buradan sonra ayrı bir salona.
Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek'in talimatlarıyla e, lokalimizde bayanlara hizmet vermekteyiz. Afyonkarahisar Belediyesi tarafından Hanımlar Lokali Afyonkarahisarlı bayanlara özel bir hizmet sunmaktadır. Binamız üç katlı bir sosyal tesistir. Giriş katta sportif faaliyetlerimiz, fitness, aerobik, bunların içerisinde pilates, zumba, trambolin, step ve yüzme havuzumuz bulunmaktadır. Yine kabin saunalarımız, kızıl ötesi ve ozon makinelerimiz mevcuttur. Anneleri spor yaparken çocuklarımızın oyalanacağı oyun odamız ve spordan sonra çay kahve içebilecekleri kafeteryamız da mevcuttur. İkinci katta halk eğitimin ücretsiz sertifikalı kursları vardır. E, kuaförümüz, diyetisyenimiz ve psikologumuz da bulunmaktadır. Üçüncü katta ise bayanlarımızın günlerini, toplantılarını, mevlid ve kına gecesini, ana kınası gibi özel günlerini kutladıkları seksen kişilik bir V I P salonumuz da mevcuttur. Tüm bayanları tesisimize bekliyoruz.
Çok memnunuz. beş seneye geçti benim spora başladığımda. Hasta bir şekilde başladım. Ayaklarımda sorunum vardı. Kiloluydum. Bir on beş kilo verdim. Kas yaptım. Sağlığıma kavuştum. Çok memnunum. Çok tavsiye ederim. Bayan bayanayız. Çok rahatız. Hocalarımız da çok ilgili. Yönetim de çok ilgili bizlerle. Biz yani çok memnunuz. Memnun kalmasak beş senedir devam etmeyiz zaten.
Beşinci yılım. Ama burada aile var, arkadaşlık var, dostluk var. Çok güzel.
Moral motivasyon çok güzel. Ee, burada spor bir bambaşka. Bütün bayanları da bekliyoruz. Yani en güzel şey birkaç kilo vermem var ama en güzel de moral ve motivasyon olmamız. Hocamız çok güzel.
Çok teşekkür ederim belediyemizin bize sağladığı bu tesis için. Teşekkürler.
Ben buraya beş yıldır geliyorum. Hocalarımızdan, elemanlardan, bu e, su, sporun açılma şeysi çok memnunum. Moral olarak çok iyi geldi bana. on kilo da verdim.
Ee, evet, salondan çok memnunum. Ben yaklaşık yedi senedir geliyorum buraya. Artık biz bir aile olduk burada. Engin hocam olsun, Nesrin Hanım olsun, arkadaşlarımız bizim ikinci evimiz oldu burası.
Memnunuz. Bu kursta e, gördüğünüz gibi nakış öğreniyoruz. Sadece bu nakış değil, punch nakışı da var. E, bunları beraber birleştirmeyi, bağdaştırmaya uğraşıyoruz. Hocamız sağ olsun e, çok yardımcı oluyor bize her konuda. E, ve belediyemiz de gerçekten böyle bir yer açmakla bize çok, yani nasıl diyeyim, E, büyük bir hizmet. Bence hanımlar için çok büyük bir hizmet.
Çok güzel, nezih bir yer. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum böyle bir yer Afyon'a kazandırdıkları için. Hocamızı çok seviyoruz. Arkadaşlarımızla çok güzel dakikalar geçiriyoruz. Memnunum, çok mutluyum. Bundan önce ben amigurumi kursuna da katılmıştım. Orada bebekler, değişik hayvan figürleri örüp bir dönem sattığımda olmuştu yani. Herkese tavsiye ediyorum. Evde boş oturmaktansa zamanlarını, vakitlerini değerlendirsinler, arkadaşlık edinsinler. Burada güzel dostluklar kuruyoruz. Güzel vakit geçiriyoruz. Çok memnunum.